Ve futbolcularımız. Efendim bir tane golcümüz varmış. Golcümüzün adı Hamdi. Kendisi bizim golcümüz olacak. Hilmi Hamdi diye pas verecek ve e, savunmaya yardımcı olacak. Hakan. Hakan da kaleci. Hakan, Hamdi, Hilmi. Bu üçlüyü ben sevdim. Hakan şey defender. Hakan defansta duracak böyle. Bizim e, takımın savunması olacak. Hamdi golcümüz, Hilmi de e, pas veren orta saha oyuncu. Merhabalar, merhabalar. iki iki bir aslında güzel taktik gibi. Şöyle e, kaleyi kapatacak şekilde bir taktik yapalım. iki iki bir de Hamdi'yi birazcık yanaştırsam mı acaba? E, iki sıfır bir oynayabiliyorum. iki iki bir ne ya? iki sıfır bir, bir sıfır iki, bir bir bir, bir iki sıfır oynayabiliyorum. bir iki sıfır oynayabiliriz aslında ya. Ya da sıfır iki bir. Ben defansif oynayacağım abi. Ben defansif oynayacağım. Hatta Hamdi'yi çekebildiğim kadar geriye çekeceğim. Şöyle bir e, kaleyi iyice savunacak şekilde ayarlasınlar kendilerine. Kala hepsini dinlendireyim madem. Hamdi geldi geleli götü yaydı yatıyor anam. Tamam beyler, siz de antrenmana devam edersiniz sonra. Hamdi gibi birazcık yayılın da. Yarın sabah maç var biliyor musun? Yarın sabahki maça iyi çıkalım. Derken evet, dostluk maçı. <laughs> Hazır değilim ben böyle bir maça. Bizi mahvedecekler usta. Bizi mahvedecekler. yirmi dört tane izleyicimiz var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakayım Hakan, Hamdi, gösterin kendinizi. Oy, o ne be? Pis burun vuruyor galiba eleman arkadaşlar. İşte hocam al o topu elinden, al o topu elinden. Ha. Şöyle vur gövdeyi, gövde değil de uçan tekme attı gibi bir his var içimde. Az daha topu dönüp dolaştırıp bizim kaleye atıyordu. Baba Hakan direkt şey giriyor. Hakan milleti pestil etmeyi oynuyor. Aslanım Hamdi, vuraydın topa. Hamdi vuramadı topa. Hamdi vuramadı topa. Topun böyle bizim ceza sahası içerisinde olması pek hoşuma gitmiyor. Haydi aslan parçaları, ayağınıza nazar değmesin Hilmi. Hilmi oğlum, Hamdi, Hamdi ne biçim vurdun Hamdi? Hamdi kaleye, <laughs> Hamdi kale dışında her yere vurdu Hamdi. Beyler top adamın ayağı. Alo Hilmi. Hilmi.
Hakan baba tut topu be. Oğlum biriniz bir iş yapın lan. Top bizim kalenin önünden geçiyor geçiyor gidiyor. Hocam. Hocam bunlar da bunlar da sakat galiba. <laughs> Bunlar da sakat abi. Kalenin yerini bulamıyor elemanlar. Koy koy gövde koy. Hamdi bir tane vur şu topa be. Hamdi. Ayağın kopsun Hamdi. O nasıl vurmak öyle Hamdi? Ayağı kopasıca Hamdi. Bak geliyor geliyor. Bu bu. bu. E, e sanırım adamlar sandığımdan daha sakat bizim gibi. Maç sıfır sıfır mı tamamlanacak? Biri Hakan'ın burnuna vurdu galiba. Hakan'ın ciddi sıkıntıları var. Evet. Maç sıfır sıfır bitti usta. Penaltılara gidiyor mu? Uzatmalar. Lan bir daha mı oynanacak maç? Ne demek bir daha oynanacak? Hakan gelişine vur. Hadi bak kale önünde oğlum Hakan. Orada, orada mı kale Hakan? Biz golcü diye Hamdi'yi tuttuk. Hakan'ın defansta beklemesi gerekiyor. Defans Allah'a emanet. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Ha, o top girdi hocam. O top girdi. Bana oyun yapma. Bana oyun yapma, o top girdi. Öyle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O işi bir geçecek. Öyle bir şey yok. Hamdi. Hamdi ayağın kopsun Hamdi. Ayağınız kopsun. Bizim kaleye gelmesin o top arkadaşlar lütfen. Hilmi hadi babuş. Hilmi bak üç gündür yatırıyorum senin Hilmi. Yediğiniz ekmeğin hakkını verin lan. Yok abi bizim adamlarda bir problem var. Kardeş bir tane gol atın artık. Bizim kaleye değil, bizimkiler değil. Hilmi adamın önüne atma topu Hilmi. Hakan'da da ciğer bitti abi. Hakan galiba kalp spazmı geçiriyor. Hadi Hilmi, hadi Hilmi. Hamdi'yi aldık golcü diye. Hamdi, Hamdi. Hamdi'ye bırak topu da vursun artık ya. Hamdi vur. Ayağın kopsun Hamdi. Hamdi kendi kalene nasıl attın Hamdi?
Hamdi vur. Ayağın kopsun Hamdi.
Evet arkadaşlar. Tarhana Bulgur Spor istifa bayrağını çeker abi. Ya inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Hamdi gol attı. Hamdi kariyerinin ilk golünü attı ama bizim kaleye. Aradaki tek fark o. Ayağı kopasıca. En çok da Hakan Experience kazanmış. Evet e, arkadaşlar e, ilk batışımızı sevgili Darfield Spor eşliğinde aldık. Hamdi Efendi bizim kaleye çakmayaydı golü, yine bir şansımız vardı diye düşünüyorum.
Yani gerçekten bu takım e, ligin ilerleyen zamanlarında ne yapacak hiçbir fikrim yok. Neyse bugün de uyuyup dinlensinler de artık yarın bir hal çaresine bakarız diyeceğim de bu adamların dinlenecek gibi bir hali yok ki. Bu adamlar dinlenmeyi oynamıyor. Bu adamlar yatmaya oynuyor.